Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasasını incelemeye çalışacağız. İlk olarak piyasanın geneline bakacak olursak şu anda Bitcoin tarafında yüzde iki nokta elli birlik bir kayıp var. Genel kripto piyasasına baktığımızda ise yüzde bir nokta elli yedilik bir düşüş görüyoruz. iki nokta doksan iki trilyon dolar seviyesine düşmüş durumda. Hacme baktığımızda hacimde de yüzde yirmi altı nokta sıfır dokuzluk bir artış var. Bitcoin tarafında da yüzde ellilik hacim artışıyla seksen milyar dolarlık bir hacim görüyoruz. Ee, şu anda neredeyse piyasadaki hacmin yarısı Bitcoin tarafında toplanmış diyebiliriz. Onun dışında Ethereum tarafına baktığımızda Ethereum'da da otuz üç milyar dolarlık bir hacim var ve son bir saatte yüzde sıfır yetmiş yedi, son yirmi dört saatte yüzde üç nokta kırklık değer artışı görüyoruz. Ethereum tarafında değer artışı varken Bitcoin biraz daha düşüş yaşamış durumda. Ee, bunun sebepleri hakkında da zaten birazdan konuşacağız. Onun dışında korku açgözlülük endeksine geçtiğimizde yirmi altı puan seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Piyasada korku, e, daha da artmış durumda. E, dün yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz yirmi sekiz seviyelerindeydi. Ondan önceki gün yine otuz kırk seviyelerinde devam ederken, evet, şuradan görebileceğiniz üzere yirmi altı seviyelerine düşmüş oldu. Dün yirmi dokuzlardaydı. Ondan önce otuz sekiz kırk arasında devam ediyordu. Bugün ise yirmi altı puan seviyelerine korku açgözlülük endeksi düşmüş durumda. Şimdi dilerseniz haberimize geçelim. Ee, özellikle piyasayı etkileyebilecek haberlerden bir tanesi Bitcoin Spot E T F'lerinde dün rekor bir satış gerçekleşti. bir milyar dolarlık bir çıkış gördük arkadaşlar. Fidelity'den üç yüz kırk dört, BlackRock'tan yüz altmış dört, Valkyrie'den yüz ve diğer yedi E T F'ten ise dört yüz üç milyon dolarlık bir çıkış gerçekleşti ve bir milyar dolarlık bir toplam çıkış gördük. Bunun yanı sıra Ethereum tarafında da elli milyon dolarlık bir, e, çıkış gözüktü. Yani burada araya baktığımızda gerçekten çok büyük bir fark var. E, Bitcoin E T F'lerinde büyük oranda satış gerçekleşmişken Ethereum E T F'lerinde bu kadar büyük bir kayıp görmedik. E, bu açıkçası şu anki genel tabloyu aslında özetliyor da diyebiliriz. Bitcoin tarafında dediğimiz gibi yüzde bir seksen seviyelerinde, Ethereum'da ise, e, tam aksine bir yükseliş havası hakim. yüzde üç seviyelerinde bir yükseliş var. Bu da önemli bir unsur olduğunu belirtebiliriz. Dünkü videomuzda da bahsetmiştik. Ethereum yavaş yavaş güç kazanıyor gibi gözüküyor. E, ve şöyle tekrardan gösterelim onları. Şu tabloyu sizlerle paylaşmıştık. Ethereum Bitcoin paritesi karşısında görüyorsunuz dün, e, bir değer artışı yakalamış. Aynı zamanda dominansa baktığımızda yine dominansta da bir yükseliş görüyoruz. Bunlar bizim için önemli unsurlar. dört saatliğe baktığımızda Ethereum dominansında bir artış var. E, buradaki bu yükseliş de aslında bunu biraz daha destekler nitelikte gibi gözüküyor. Onun dışında, e, fonlama oranlarına baktığımızda e, Bitcoin fonlama oranı iki sıfır elli beş seviyelerinde, O K X borsasında eksi fonlama seviyelerinde. Ethereum tarafında iki sıfır altmış beş, O K X borsasında iki sıfır otuz üç.
Ee, onun yanı sıra yine aynı şekilde Solana'da iki sıfır otuz bir, O K X borsasında eksi fonlama, X R P tarafında da eksi fonlama seviyelerini görüyorduk ama şu anda iki sıfır yirmi üç seviyelerinde Binance'te, O K X'te de iki sıfır on bir seviyelerinde. Dogecoin eksi fonlamalara geçmiş, B N B eksi fonlamalarda, Sui yine eksi fonlamalarda. Yani baktığımızda, e, Ethereum, Bitcoin, e, yine biraz daha, e, sanırım pozisyon açılan, long pozisyon açılan, e, coinler gibi gözüküyor. Ethereum'da görüyorsunuz, e, biraz daha arttı O K X borsasında. Onun dışında Solana Binance borsasında biraz daha yüksek. X R P'nin yine fonlama oranlarını, e, görüyorsunuz. Bu kadar sert düşüşe rağmen fonlama oranlarının hızlı bir şekilde toparlaması da biraz garip oldu açıkçası. Onun dışında likidasyon haritasına geçelim. E, likidasyon haritasına baktığımızda burada bir yandan da grafiğimizi açalım. E, likidasyon haritasında bizim için önemli diyebileceğimiz bazı seviyeler var. Özellikle likiditenin birikmiş olduğu bazı bölgeler var. seksen yedi bin dokuz yüz bölgesi, biraz aşağısında seksen yedi bin yedi yüz seviyesi Bitcoin adına. seksen yedi bin yedi yüz seviyelerine baktığımızda ortalama, e, şu seviyelere geliyor. Yani baktığımızda burada iğne atmış olduğu seviyelere yakın. Biraz daha yukarısında da zaten sonraki, e, birikme alanı var. Yani bu bölgede bir likidite, e, birikmiş durumda. Şöyle tekrardan inceleyelim. Görebileceğiniz üzere seksen yedi bin dokuz yüz ve seksen yedi bin yedi yüz elli arası, yani bu seviyelerin aralığında bir likidite birikmiş durumda. Olası geri çekilmelerde belki bu bölge yine bir destek oluşuyor, oluşturabilir, e, destek görevi görebilir. Bu bölgeye dikkat etmemiz gerekebilir. Onun dışında, e, direnç olarak da bir bakalım. E, yukarı bölgede birikmiş olan bölgeler seksen dokuz bin beş yüz bölgesi ilk etapta karşımıza çıkıyor. Şu yeşil seviyeyi görüyorsunuz ama çok daha güçlü likidite birikimi için seksen dokuz bin yedi yüz bölgesinden bahsedebiliriz. O da, e, ortalama şu bölgelere tekabül ediyor sanırım. Evet. Şu aralığa da yine dikkat etmemiz gerekecek. Kısaca özet geçecek olursak bu iğne attığı bölgelerde direnç olarak karşımıza çıkabilir. Onun dışında, e, daha güçlü destek diyebileceğimiz seksen altı bin yüz otuz dokuz bölgesi var. Yine direnç olaraksa doksan iki bin altı yüz bölgesi bizim için güçlü bir direnç noktası. Tabii ki burada seksen sekiz bin yedi yüz ilk önemli desteğimiz, fakat bu bölgenin kaybedilmesi ve bunun altında günlük kapanışlar yapılması senaryosunda seksen altı bin yüz otuz dokuz belki bir destek noktası olarak çalışabilir. Direnç olaraksa dediğimiz gibi doksan iki bin altı yüz önemli bir seviye ve bu seviyenin yeniden kazanıldığı senaryoda doksan dört bin yedi yüzlü seviyeler bir sonraki önemli hedef noktası olabilir diye düşünüyorum.
Ethereum tarafında güç artışı var demiştik. Ethereum'dan devam edelim. Ethereum iki bin üç yüz on beşli seviyelerden bir tepki aldı. Bu bölgeye kadar iğne attıktan sonra buradan yukarı doğru yeniden yükselişini başlatmış gibi gözüküyor ve iki bin beş yüz dolar seviyesine ulaştı neredeyse. E, bu bizim için önemli çünkü Ethereum'un burada Bitcoin tarafına, e, kıyasla biraz daha iyi bir performans sergilemesi altcoin'ler adına biraz daha yeşil ışık yakıyor diyebiliriz. E, burada Ethereum için önemli diyebileceğimiz seviyeler belki ortalama iki bin beş yüzlü seviyelerden bahsedebiliriz. iki bin beş yüz otuzlu noktalar bir direnç olarak karşımıza çıkabilir ve bu seviyelerin aşıldığı senaryodaysa bir sonraki önemli direncimiz iki bin sekiz yüz seksenli seviyeler olacaktır. Bu aralığı görüyorsunuz. Ethereum'un fiyatı uzun süre bu seviyelerde sıkışmıştı ve ardından market crash yediği esnada bu bölgenin hızlı bir şekilde kırıldığını gördük ama, e, range fiyat aralığı çok fazla değil. E, bu da yine bizim için önemli unsurlardan bir tanesi. Elbette bir düşüş yaşandı ama, e, kısmi de olsa bunun bir kısmını telafi ettiğini görüyoruz. Burada artık bir sonraki hedef noktamız iki bin beş yüz yirmili seviyelerin, iki bin beş yüz otuzlu seviyelerin üzerinde kapanışlar yapabilmek. Bunu sürdürebilirse iki bin sekiz yüz seksen seviyesi sonraki önemli direncimiz. Özellikle burada Ethereum tarafında bir düşen trendimiz var ve bu düşen trendin kırıldığı senaryoda hem altcoin'ler adına hem de Ethereum, Ethereum tabanlı, e, projelerde özellikle iyi performanslar bence beklenebilir. E, aksi takdirde burada baskılı ilerleyiş daha da devam edecek ve satış odaklı Ethereum tarafında bir ivme gözlemleyebiliriz. E, yine bu bölgeleri de yakından takip etmekte fayda olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında az önce göstermiştik zaten. Yeniden bir bakalım. Ethereum dominansı yüzde on seviyelerinden bir tepki aldı ve yukarı doğru bir ivme başlattı. yüzde on kırklara kadar yükseldi. E, market crash yemeden önce Ethereum dominansı bu seviyelerde devam ediyordu. Market crash yedi fakat bu crash esnasında güzel bir seviyeden tepki bulup yeniden yukarı doğru eski seviyelerine ulaşmış oldu. Bu da yine bizim için önemli bir konu. Şu anda Ethereum bundan birkaç gün öncesindeki fiyatıyla aynı seviyelerde dominansa sahip. İlerleyen süreçte Ethereum'un, e, biraz daha fiyatının toparlandığı senaryoda bu dominansın biraz daha yukarıya tırmanması muhtemel olabilir. yüzde on elli sekiz bizim için kritik bir seviye. Bu seviyenin yeniden kazanılmasıyla birlikte yüzde on bir belki yüzde on ikili seviyeler kademe kademe önemli hedef noktalar olabilir. Ethereum Bitcoin paritesinden devam edecek olursak burada da yine, e, bir düşen trendimiz var. Biliyorsunuz uzun süreden beri devam eden bir düşen trend içerisindeyiz ve bu düşen trendin kırılımı için bizlere gereken ortalama sıfır kırk altı seviyeleri üzerinde kapanışlar. E, bu seviyelerin yeniden kazanılması gerekiyor ve bunu kazandığımız takdirde artık Ethereum tabanlı projelerde, altcoin'lerde belki bir altcoin boğasını görebiliriz. Ama, e, bu seviyelere gelebilmesi için şu anda Ethereum'un Bitcoin paritesi karşısında ortalama yüzde altmış yedi, yüzde altmış sekiz seviyelerinde bir değer artışı yakalaması gerekiyor ki bu bölgede bir kırılım yaşayabilsin. Tabii ki bu Ethereum'un Bitcoin paritesi karşısında değer artışı. Yani sadece Ethereum'un fiyatı için konuşamayız bunu. Ee, onun dışında daha kısa vadeli baktığımızda ise burada bizim için önemli nokta, e, yeniden bu seviyelerin kazanılmış olması, sıfır yirmi yedili seviyelerin, sıfır yirmi sekizli seviyelerin kazanılmış olması. sıfır otuz bölgesi burada bir sonraki önemli bir bölge. E, görüyorsunuz burada daha öncesinde destek olarak çalışmış bir bölge. Bu nedenle bu seviyelerin yeniden kazanılması önemli ve bunu da kazandığı takdirde sıfır otuz ikili seviyeler artık bir sonraki önemli hedef noktası olacaktır. X R P'den devam edelim. X R P tarafında da yine önemli bir seviye olan iki yirmi yedi bölgesini kazanmış olduk ve şu anda da iki otuz bölgelerinden işlem görüyor. Bu seviyeyi görüyorsunuz. Daha öncesinde pek çok kez destek olarak çalışmış, çalışmış bir bölge. Özellikle şurada marketin çok büyük bir crash yediği esnada bir nokta yetmiş yedilere kadar düştükten sonra yine toparladığı bölgeler bu seviyelerde. Bu nedenle bu bölgenin yeniden kazanılması kıymetliydi ve kazandıktan sonra da zaten şu anda iki otuz bölgesinde işlem görüyor. Ee, bu bölgelerin üzerinde kapanışlar, bu bölgenin üzerinde kalıcılıklar bizim için fazlasıyla değerli. Bunu sağladığımız takdirde iki buçuk dolar bölgesi sonraki hedef noktamız olacak ve daha da yukarısına baktığımızda X R P tarafındaki düşen trend bir sonraki önemli hedef noktası olabilir. Görebileceğiniz üzere yine X R P'de de bir düşen trendten bahsedebiliriz. iki buçuk dolar bölgesinin kazanıldığı senaryoda burada iki elli yedi, iki elli sekiz bölgesi üzerindeki kapanışlar bir sonraki hedef olacak ve bunun da yaşandığı senaryoda X R P tarafında artık bir düşen trendten çıkılmış olacak. Bundan da bahsedebiliriz. Destek olarak iki yirmi yedi bölgesi bence önemli bir seviye ve bu seviyenin kaybedildiği senaryoda bir sonraki önemli destek diyebileceğimiz bir doksan altı bölgesi var. Ee, tabii ki burada iki on altılar, iki dolar bölgeleri belki psikolojik bir destek oluşturabilir ama güçlü destek diyebileceğimiz bence bir doksan altı bir doksan yedi bölgesi olacaktır. Burada görüyorsunuz aralarda elbette şu seviyelerde mesela tepkiler almış. Buradan buraya mesela iğne atmış. Buradan yine, e, iğneyle döndüğünü görüyoruz ama güçlü destek diyebileceğimiz bu seviyeler var. Bu seviyeler bence önemli bir destek noktası oluşturabilir. E, onun dışında, e, Solana'dan devam edelim. Solana'daki son durumları da inceleyelim. Solana'da düşen trend devam ediyor, e, görebileceğiniz üzere ama en azından burada yeniden önemli bir seviye olan yüz otuz dokuz yüz kırk bantlarını kazanmış gibi gözüküyor. Bu seviyelerin üzerinde kapanışlar gerekiyor. Solana adına buralarda biraz daha konsolidasyon gerekebilir. Bunu sağladığı takdirde zaten düşen trendin yakınına gelmiş durumda ve bu düşen trendi de kırma ihtimali bulunabilir. Tabii ki kıramazsa da aşağıya doğru yeni bir satış baskısı oluşturabilir. Ee, burada düşen trendin kırılması fazlasıyla değerli olacaktır Solana adına. Eğer bu seviyeleri kırabilirse bir sonraki hedef noktası yüz yetmiş dolarlı seviyeler, daha da yukarısında iki yüz dolarlı seviyeler bence önemli bir seviye olabilir. Destek olaraksa eğer bu seviyeyi kıramayıp bu seviyelere kadar geldi, kıramadı. Burada yüz otuz dokuz bölgesini bir test eder ama bu seviyeyi de kaybederse yüz on sekiz dolar bölgesi artık bir sonraki destek noktamız olacaktır. Onun dışında genel kripto piyasası adına şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.